Hadi bakalım. Bu iş tamam. Dilekçemize hayır deyip de dondurma almaya mı gidiyor? Çok mantıksız. Dondurma yalnızca iyi insanlar içindir. Bence de Ines. Takibe devam. Nerede? Aha. Yukarı çıkıyor. Ines gel beni. Ines gidiyor musun? Dur. Bu iyi de ne güzel oynuyor ama ya. Niye bilekçemizi etmedi? Maria belediye başkanı konuşurken keyifsiz görünüyor. Haklısın. Umarım ona ağzının payını vermiştir. Bundan sonra nereye gideceğimizi görelim. Ben ay kedicik. Hayır. Pepe, Pepe. Ay pardon ya. Fazla yakınlaşmışız. Hadi bakalım tarayalım. Taradık. Şu otelin inşasını yapan adam Paco. Orada belediye başkanıyla konuşuyor. İşte bu. Onları suçüstü yakalamalıyız. O ikisinde ve evrak çantası içinde her ne var fotoğrafı gerekli. Belediye başkanının elindeki evrak çantasını görevlimde ne yazıyordu okuyayım.
Şuradan yaklaşmamız gerekecek. Aha, görüyorum onu. Yakalandınız. Para var bir de üstünde. Hey, ne yapıyorsun sen? Suçlusunuz, elimizde kanıt var. Ah hayır, bunlar onlar bizi yakaladılar. Kendinizi topla Tony. İki küçük çocuk bizi durduramaz. Belediye başkanı size söylemedi mi? Söyledim, soruyorum. Ines'e katılıyorum. İsyan. Otel saçmalarını durdurmak için dilekçemizi bütün ada imzaladı. Bakın, imzaladı. Dilekçemi ha ha ha. Şu bak Tommy tam bir asi. Cidden senin gibi birinin bir şeyi değiştirebileceğini mi sanıyorsun? Evet, inanıyorum. Tekrar düşün çocuk. Şimdi ver şunu bana. Ay! Seni koca zorba. Haklısın. Felaketten başka bir şey getirmeyecek. Otelini de al ve git. Burası bizim adamız. Ha ha ha. Çok zamanımız yok. Otel sadece başlangıç. Bütün bu ada benim olacak. Ne demek? Bir dakika, ne? Tony, telefonunu kır. Fotoğrafları pek iyi çıkmıyorum. Ha ha ha. Hayır, bu kadar yeter. Sen biz fazla ileri gittik. Biz fazla ileri gittik Paco. Oteli yapmaya iyi amaçlarla karar vermiş. Herkesin iyi olacaktı. Bence otel sayesinde cepleri böyle olsun istememiştim. Hata bende. Paranın otelini de istemiyorum artık Paco. Öf, zayıfsın. Belediye başkanı da olsa işe yaramaz tekisin. Her şey bitti Paco. Otel olmasın mı istiyorsun? Ah, endişelenme, olmayacak. Şimdilik hoşça kal. Seni hain. Çok üzgünüm. İşler bu noktaya hiç gelmemeliydi. Otelin adı için iyi olacağını düşünmüştüm. Ama Paco oteli büyüttükçe büyüttü. En iyisi hemen polise konuşayım. Onların birçok sorusu olacaktır.
Serral Allah ahalisi lütfen içten özür kabul edin. Sekaralı göstereceğim. En iyisi neyse onu yapacağım. Yemin etmiştim. Ama işin içine Paco, otel ve daha birçok şey girdi. Size kulak vermeliydim. Paco firar etti. Polis her yerde onu arıyor. Otel inşaatı devam etmeyecek. Şu anda itibaren belediye başkanı istifa ediyorum. Tek bir soru alacağım. AİYHK ve Doğu Karım ne zaman restore edeceğini öğrenmek istiyor. Ben emin değilim. Muhtemelen çok uzun bir süre sonra. Restorasyon maliyetleri Sekar'ın bütçesini de aşıyor. Umarım kim olursa ardından gelen kişi bir çözüm bulabilir. Hepiniz yüzüstü bıraktım. Çok çok üzgünüm. Peki kim başkan olacak? Ne? Bütün bunlardan sonra doğa koruma yine mi kurtarılamayacak? Tabii kurtarılacak. Eğer bir doğa koruma alanı düzenlemeye çalışacağız. Hallederiz. Evet hallederiz. O koruma alanı kurtarılacak. Ağzına sağlık AYHKB. İkinize de aferin. Aynen. Hadi eve gidip dinlenelim. Yarın festival var. Şimdi gerçekten kutlamaz yapmak için bir nedenimiz var. Umarım o zamanın kadar Paco hapsi boylar. Bence de. Alba! Alba! Alba uyan! Ne oldu ya? Alba, otel şantiyesini yanıyor. Güvenlik için bütün çocukları Rapueta'ya gönderiyoruz. Şimdi gitmemiz gerekiyor. Tekne yola çıkmak üzere. Skuterımı atla. Neden yanıyor? <laughs> Burada bekle. Tamam. Diğer bütün çocuk burada olduğunda emin olmak için Peri ile konuşmalıyım. Bir yere gitme çok tehlikeli. Bu dengeli olmalıyım. Nereden geliyor ses?
Alba'yı ara. Hah. Alba. Neredesin Alba? Alba. Ah, oraya çıkma Vicente. Yangınlar dolayı çok fazla duman var. Alba'yı mı arıyorsun? Üzgünüm. Buralarda gelmedi. Ama etrafa bakar olurum ben. Sizin eve baktın mı? Oraya gitmiş olamaz mı? Ah, oraya çıkma. Tamam, anladım. Tamam, gidip bakıyorum. Alba. Neredesin Alba? Albayı mı arıyorsun? Sizin eve doğru gidiyordu. Önemli bir görev hakkında bir şeyler söyledi. Alba. Neredesin kızım? Alba. Alba neredesin? Yo, hayır. Alba koşarak yanımdan geçti. Onu takip etmeye çalıştım. Yetişemedim. Gözden kayboldu. Evimize arka tarafına bakmaya gidiyordum. Vicente, onu bulmalıyız. Olamaz. <gasps> Alba. No, no, Alba neredesin Alba? Alba. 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 O bir kral değil büyük baba. Ormanın kraliçesi. Alba sen. Sen. Sen telefonunu düşürmüşsün. İşte al, biliyorsun. Vaşağı uygulamayla tara.
Tara, tamam. Başak. Başak. Ay çok tatlılar hepsi. Kız vaşakların yangından kurtardı. Kurtarabilir. Alba, Vicente. Güvendesiniz. Pepe de aradı. Yangın kontrol altına alınmış. Çok şükür. Evet gerçekten. Eve gidelim. Bence hepimizin siesta'ya ihtiyacı var. Yaşasın. Alba gerçekten başardık. Otelin inşaatını durdurduk. Doğa koruma alanını kurtardık. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey AİYHKB için daha iyi bir ad bulmak. Burası sessiz bomboş kalacak. Beni özleyecek misin? Hadi gel bahse girelim. Büyük annenle büyük baban dansa başlamıştır. İğrenç. Ines'in kasabada meydanı festivale kadar takip et. Tamam. Sen hızlı... Neden benden daha hızlısın Ines? Yoruldum. Şaka yapıp geliyorum. Ne festival ama daha iyisi yok, süperdi. Yarın dönüşü sana iyi yolculuklar. Bana mesaj at. Gelecek yılın AİYHKB'nin planları için beyin fırtınasını yapmalıyız. Sanırım minik ola müziği sevdi. Umarım partiden sen de eğleniyorsundur. Aa, aa.
O sırada birazcık adayı tarayabilirim. Ha? Her yer kapanmış mı? Tek partide mi duracağım ben? Hayvan çekmem lazım. Buradan müzik geliyordu ama neyse. Ne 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 ne. Konuşalım bakalım. Siz adalılar gerçekten parti vermeyi biliyorsunuz. Piala, Gelato, lüks otel inşaatını durdurma. Ayrıca kaledeki yardımın için de teşekkürler. Aynen, teşekkürler. Çok iyi bir arkeolog olabilirsin. Evet, endişelenme. Bütün gün eşya kataloglamak çok eğlenceli olabilir. Aa. Oo, bakıyorum arkadaşlar hep ihtiyaç olsun diye elinde geleni yapıyorsun. Al sana daha iyi bir fikrim var. Çok daha çok payala. Siz de payalaya aşık mı olmuşsunuz de. Birazcık inceleme. Aa. Tı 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 tı. Piyala. Hola Alba, yardımın için ne kadar teşekkür etsem az. Hayvanlar bizim dostumuz. Sen de onlara eşitin olarak davranıyorsun. Geçen yıl görüşürüz umarım. Oh, dostlarımızla ilgilenmeye yardım edersen çok sevinirim. Çok canım sıkılıyor ama partide. Burada yapabileceğim bir görev var mı? Sıradık festivalin tadını çıkar. Büyük anne ve büyük baba. Aa, oradalar. Herhalde en azından büyük annem orada. Alba, işte buradasın. Bitkin olmalısın. Yarın da uçuşun var. Eve gitmeye hazır mısın?
Gitmeden önce senden son bir iyilik isteyeceğim. Benimle dans eder misin? Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bitti mi? Bitmiş. İnanamıyorum arkadaşlar. Bitmiş. Çok güzel. Her şey Gerçekten Ya size başka oyunlar oynamamızı istediğiniz bir şey var mı? Varsa yorumlara yazın. Şimdilik bu